Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bu bölümde biraz daha hızlanacağız. Oyunu bitirmeye biraz daha hızlanmaya çalışacağız. Diamond setimizi yaptık. Gördüğünüz gibi buradan büyü basmıştık. Evet, önceki bölümleri izlemediyseniz aşağıdan playlist'i izleyebilirsiniz arkadaşlar. Uzun bölümler olarak izlerseniz kaçırmamış olursunuz yani. Diğer kısa bölümleri ben yayınlıyorum. Uzun bölümleri izleseniz daha iyi olur arkadaşlar. Onlar çünkü hani bölünmeden, direkt kaçırmadan izlemiş olursunuz. Hemen başlayalım. Şöyle. Şimdi bizim bak buna bir ench basacağız. Hemen bir 30 level olalım. Buna ench basalım. Kemik bloğumuz var mı abi? Kemiğimiz burada. Başka kemik var mı? Hemen bir buğday yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Bize buğday lazım. Arkadaşlar her gün video atıyorum. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Videoları beğeniyorsanız shader'ları filan aşağıdan videoya belirtmeyi unutmayın. Yorum yazıp like atabilirsiniz. Yani hem görsel açıdan güzel videolar yapmaya çalışıyorum hem de hani videolar dolu olmasına çalışıyorum. Bazen konuşamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani <laughs> bazen cümle kuramıyorum. Oluyor, insanlık hali yani, olabilir. Abi şu ineğe baksana ya. Şu ineğe baksana ya. <laughs> Biraz bu ne kanka? Arkadaşlar bayağı XP kasarız buradan. Şöyle bunları bir yedirelim abi. Sonra büyüklerini keseriz. Büyüklerini keseriz. Oğlum bu ne lan? Harbi diyorum, bu ne ya? 27 level olduk. Zaten 27 dedik de. Şöyle abi. Arkadaşlar kurban bayramı yapalım ya. Şöyle. Biraz kurban keselim. Gel abi. O kadar inek nüfusu fazla kardeşim. Buğday yetmiyor ya. Buğday yetmiyor. Şöyle 29 seviye olalım arkadaşlar.
Şöyle devam edelim. Arkadaşlar günde 8 video attığım günler iyi oluyor. Şu an bir video falan atıyorum. Yani 8 video atmam için video çekmem gerekiyor. Videoda çekemiyorum bazen. O yüzden elimde fazla video olduğunda 8 video falan atıyorum günde. 4-8 video. Şu anlık bir videoda devam ediyoruz. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar destek çıkabilirsiniz. Destek çıkarsanız hem motive olurum hem de video çekmeye şeyim olur. Motivasyonum falan olur. Çünkü arkadaşlar bazen gerçekten gelmiyor içimden. Niye gelmiyor? Hani benimle alakalı bir şey değil. Hani mod düşük oluyor ya. Gerçekten bazen mod düşüyor. Modu düşürmemek gerekiyor. Hani her gün video atmaya zaten çalışıyorum. Videolar izlenince zaten insan neşesi geliyor yani. Bir şeyler yapabiliyoruz diye insan düşünüyor. Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar. 29 seviye olduk. Abi ben 30'a kadar inek keseceğim. Hiç uğraşamam. Şu hayvan gibi ineğimiz var arkadaşlar. Daha şu kadar inek var ya. Keselim abi. 29. Baltamız kırılacak neredeyse. Neydi bu balta? Verimlilik 2. Önemli değil ya. Hop. Oba. Arkadaşlar, thumbnail'ları sonradan yapıyorum. Şu küçük resimleri. Videolar yayınlandıktan sonra yapıyorum. Umarım küçük resimler falan da iyidir. Yani hepsini toplu bir anda yapıyorum. Şimdi 15-20 video. Öbür türlü tek tek uğraştırıyor. O yüzden şimdi zaten 200 abone falanız yani. 229 abone, 228 pardon. 228 aboneyiz bu videoyu çektiğimde. Bakalım ileride kaç abone olacağız. Bakalım. Acıkmışız. İneklerin yanında inek eti yiyoruz. Hadi abi. 29. 30'a yaklaştık. Kürekle dövüyorum. Kürekle dövüyorum.
Kürekle dövüyorum yine. Abi son inek galiba. Hayır değilmiş. Lan. Ol artık. Buradan nasıl çıkacağız abi biz? Evet. Çok güzel bir soru. Nereye geliyorsun lan? Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Şu ete bak abi. Arkadaşlar 30 seviye olduk gördüğünüz gibi. Kılıca basacağım direkt. Hemen bir uyuyalım. Hemen bir uyuyalım. 30 seviyeyiz. Hemen lapisimiz var mı abi? Var. Hemen şöyle. Savurma 2 Smite neydi? Türkçesi unuttum. Keskinlik gibi bir şey. Güzel. Güzel. Şimdi şu etleri abi fırına atalım. Niye bu kadar et pişiriyoruz derseniz arkadaşlar XP için. Yani XP lazım o yüzden. Lav kovası. Başka var mı abi lav kovamız? Yok. En azından bir tane pişe dursun. Kılıcımızı test edelim diyeceğim de zaten bunların canı az oluyor. Test edemeyeceğiz. Bakalım burada biriken var mı? Hop. Hop. Gördüğünüz gibi şunları kullanırız abi. Bak. Crossbow'umuz varmış. Güzel. Normal yayımız da var. Şunları birleştirelim abi. Şöyle. Tertemiz kullanırız. Abi deriye bak. Of. Harbiden iyi kastık. Oy. İşte bu abi. Abi şurada XP kalıyor ya. Neyse. Aha zombi geldi. Öldü. Creeper. Güzel. Birkaç TNT daha yapalım ya. Oğlum ikide bir zombi düşüyor lan. Bak.
Şöyle devam edelim. Gidelim TNT yapalım abi. Bak kaç TNT'miz oldu. TNT ile Netherite aramaya çalışacağız arkadaşlar. Becerebilirsek. Ben de ilk defa yapacağım gibi bir şey olacak. TNT ile Netherite. Şunları bir at abi. Bunlar ne böyle ya? Envanterimizde yer kaplıyor. Tamam. Bir su kovası yeter abi. Başka ne lazım? TNT kum. Kum burada. Şey var mı barut? Var abi.